İnternetle gazetecilik gibi e, iki aslında antagonist, uzlaşmaz kavram nasıl bir araya gelir? Nasıl entegre edilir birbiriyle? Sosyal medya ile bunlar nasıl entegre edilir? Yayıncılık bu ortamda nasıl değişir? Bugün bunları tartışacağız.
Haberler nokta com arkadaşlar iki bin altı yılında kuruldu. E, iki bin altı yılında küçük bir ekiple internet gazeteciliğine ilk adım attığımız günlerden bugüne e, hem sitemizde hem internette hem de internet haberciliğinde çok şeyler değişti. E, yeni yeni kavramlar dünyamıza girdi. İlk yıllarda hep internet gazeteciliği, internet gazeteciliği diye internet gazeteciliği ne olacak? Ne olacak bu işin sonu? Nereye gidecek? Klasik medyaya ne olacak? Klasik medyaya dönüşecek mi? E, çarpılacak mı? Yer mi değişecek? Durumu ne olacak? Onu tartışırken e, çok hızlı bir şekilde teknolojinin de gelişmesiyle birlikte yepyeni kavramlar ve yepyeni siteler, yepyeni ortamlar da hayatımıza girdi. İşte Facebook ve Twitter bunun bir sonucu, bu şekilde olduğunu görüyoruz.
Twitter'a giriyorum öncelikle. Yaptığım bu. Ardından internette dolaştığım bir iki site var. Oralara giriyorum. Ee, ve ilk haberleri oradan alıyorum. Ama öncelikle Twitter. Yani zaten insan yazıyor Twitter'da. Yani bir şey olduysa hemen şu oldu, bu oldu, sabahleyin işte ördek öttü, kuş düştü, bilmem ne oldu filan. Neyse her şeyi duyuyorsunuz oradan. Ha, tabii biraz e, teyide muhtaç durumlar da mutlaka yaşanıyordur ve ardından gazeteleri okuyorsunuz. Yani önce internet, ardından gazete geliyor. Avantajlarından başlayalım. İnternet gazeteciliğinin hemen ulaşabiliyorsunuz. Yani artık bir tık kadar yakınınızda. Ee, zaten ajanslara ben girmiyorum artık şirkete girdiğimde, gittiğimde. Yani benim girdiğim yerler öncelikli Hürriyet, Milliyet, Gazete Vatan ve Haberler nokta com. Güvenilirlik benim, güvenilirlik benim için çok çok önemli. Yani muhabir kavramı ben biteceğini tahmin etmiyorum. Ee, özellikle yazılı ve özellikle görsel basında da biteceğini zannetmiyorum. Ee, ama iyi muhabirlerin, iyi habercilerin ayakta kalacağını düşünüyorum. Yani rekabet daha...
Peki bunların internet gazeteciliğinin e, sorunu, dezavantajı çıkacak mı burada? Var mı şu an karşılaşıyor musunuz?
Yani yok, yok. Onlar zaten yani artık internet gazeteciliği falan onlar e, atı alan Üsküdar'ı geçti bir kere. Yani mesela siz, siz adımları atıyorsunuz şu anda kendi siteniz olarak, siz de kendi siteniz olarak. Yani şu anda atmak isteyenler bence bir sıfır iki sıfır geride başlıyorlar. Çünkü altyapısını oluşturmuşlar. Bence gerçekten bu bir işte vizyon meselesi, geleceği görme. Bence internet gazeteciliğin tabii ki önü çok açık ama gerçek olan bir şey var. Günümüz teknoloji te- günü, günümüz iletişim günü ve alabildiğine hızla gelişen bir teknolojiden bahsediyoruz. Bu teknolojinin önünde durmak mümkün değil. Şu anda o gerekli yatırımları yapanlar ileride bence Türkiye'deki internet devlerinden biri olacaktır diye düşünüyorum.
İyi gazeteci iyi muhabirdir derdi. Ve iyi muhabir, yani iyi gazeteci olmak için en önemli iş, ne kadar çok insan tanırsan o kadar iyi gazetecisin derdi. Fatih abi de bilir.
Evet.
Şimdi muhabir dediğiniz adamlar da, şimdi muhabir deyince aklınıza hep böyle boynunda fotoğraf makinesi, elinde kağıt kalem insan gelmesin. Muhabir haber yapan insan demek. İnternet sitesinde de muhabirlik yapabilirsiniz. Bir gazetede de yapabilirsiniz. Bir üniversitenin e, haber portalında da yapabilirsiniz. Şu anda bu arkadaşlarımızın yaptığı da aslında bir nevi muhabirlik. Ellerinde telefon haber geçiyorlar. FatihPortakal şunu dedi, işte Duygu bunu dedi diye. E, dolayısıyla muhabirlik mecrası için tükenmek diye bir şey yok. Bir muhabir bulmak çok zor iş. Çünkü çok muhabir bulabilirsiniz ama şimdi mesela FatihPortakal efsane muhabirdir. Fatih Portakal'ı şimdi herkes belki de işte Fox Ana Haber'den falan tanıyor ama Fatih abinin Kanal D Haber döneminde yaptığı haberleri bütün gazeteciler bilir. Ve FatihPortakal'ı bence buraya getiren de odur.
Yani ben iki binlerin başında kendimi biliyorum. iki binlerin başında böyle gazete karıştıran, sürekli bütün köşe yazarlarını okuyan e, biriydim. Şimdi bütün internet sitelerine bakan biri haline geldim. Yani sabah uyanır uyanmaz ben de telefonumu şarjımdan alıp hem önce haberler nokta com'a sonra geri kalan sitelere bakıyorum. Ne oluyor, ne bitiyor, gece ne olmuş, ne bitmiş. Biz uyurken çünkü devam ediyor. Yani bütün internet siteleri yedi yirmi dört çalışan aktif yerler. Ve o yedi yirmi dördün bizim uyurken kaçırdığımız kısmı var maalesef. O kaçırdığımız kısmı yakalamaya çalışıyorum. Yani o yüzden ben önce Twitter'a bakmıyorum. Ama sonrasında dönüp tabii ki Twitter'a da bakıyorum, Facebook'a da bakıyorum. Bütün sosyal platformları incelemeye çalışıyorum ama önceliğim haber siteleri oluyor. Yani kitleye bir şey sunuyorsunuz, evet. Kitle onu tercih edip alıyor ve onun verdiği alanla sınırlısınız. Yani postanın verdiği kadarını görebiliyor, Fatih Bey'in anlattığı kadarını bilebiliyor. Ama internet böyle bir şey değil. İnternet giriyor, işte haberler nokta com'a bakıyor, sonra habere dikkate bakıyor, oradan Hürriyet'e geçiyor. Geniş bir yelpaze var yani önünüzde. Alabildiğine bir dünya var ve o dünyanın içinden seçip, alıp, eleyip, e, geri kalanına siz karar veriyorsunuz. Yani o yüzden internet, e, çok karşı konulamaz bir alan haline geldi. Eskiden işte gazetelerde burun kıvırırlardı, televizyonlarda burun kıvırırlardı. Ben ilk hatırlıyorum işe başladığım zamanlarda ama artık herkes o gerçekliği kabul etmeye başladı galiba. Aslına bakarsanız, e, çok zor bir şey değil bizim de bir gazete çıkarmamız. Yani bir muhabirse eğer o zaman mevzu. Çünkü gün içerisinde biz yüzün üzerinde manşet at-, atıyoruz. Ve bir gazetedeki kadar çok düşünme payımız da yok. O yüzden olabildiğine hızlı olmak zorundasınız. Haberi olabildiğine kolay anlamak zorundasınız. O özü kolay algılamak zorundasınız. Bütün bunları hızlı ve en iyi şekilde sunmak zorundasınız.
Şimdi şöyle bir gerçek var Türkiye'de. Sosyal medya çok fazla kullanılıyor. Ee, Ama doğru kullanılıyor mu? Bunu tartışabiliriz. Veyahut doğru kullanmak nedir? Etkili bir şekilde kullanmak nedir? Mesela bunun bir örneği benim aslında iyi kullananlardan bir tanesi. Şundan dolayı, çünkü ben yazı ile alakalı bir şeyler yapıyorum. Yani mizahi bir şeyler yazıyordum zaten. Ama e, asosyal bir insan olduğum için, yani gerçekten asosyal bir insanım. E, dışarı çok fazla çıkmadığım için tanıdığım birileri yoktu e, sektörden. Dolayısıyla bu Twitter hesabı sayesinde e, birileri beni tanımış oldu. Yani baktığınız zaman Twitter fenomeni falan yani geyik bir şey. Hani hakikaten çok da hoşlanmıyorum ama bana bir faydası oldu. Size de olabilir. Sosyal medyanın hakikaten çok ciddi bir etkisi var. Ama tabii bir şey üretirseniz bu mümkün. Yani işte birilerinin fotoğraflarının altına çok tatlı çıkmışsın canım yazmak bir sosyal medya kullanımı değil etkili anlamda. Yani sizler için söylüyorum. Yani teyzelerimiz onu yapsınlar. Hamideciğim çok tatlı çıkmışsın yazsınlar onlar hani arkadaşlarına, ama biz daha farklı şeyler yapabiliriz. Kendi alanımızla, bölümümüzle, e, hobilerimizle, ilgi alanlarımızla ilgili bir şeyler üretebiliriz. Bunları koyabiliriz. Benim yaptığım buydu aslında. Ben mizah dergisinde yazmak yerine orada bir karakter oluşturup onun üzerinden yazdım. O ben değilim yani bu arada, onu da söyleyeyim.